Bir kişi yönetmesin, birlikte yönetelim diye bir yola çıktık. Beraber yönetelim, ortak akılla. Yarın öbür gün bu Amerika Birleşik Devletleri Irak'a girelim dedi. İlk önce kimi ikna etmek zorunda kaldı? Meclisi, Cumhurbaşkanı, Başbakanı, bakanları, diplomatı, Türkiye'yi ikna etmek zorunda kaldı. Türkiye ikna olmadı. Irak'a Amerika ile beraber girmedi. Müslümanları beraber öldürmedi. Şimdi bir kişi bütün yetkileri alırsa, bu Amerika'sı, Rusya'sı, bilmem nesi o bir kişiye bastırırsa ve o bir kişi bir hata yaparsa bedelini kim ödeyecek? Türkiye ödeyecek. Onun için Recep Tayyip Erdoğan'ın vatandaşlarımız bir daha Cumhurbaşkanı seçmek istiyorlarsa onların aldığı karar nasıl 15 yıldan beri bizim boynumuz kıldan inceyse gene seçsinler, gene Cumhurbaşkanı yapsınlar.
Evet. Doğru. Sıkıntı yok.
Eğer tekrar tek başına iktidar yapmak istiyorlarsa Adalet ve Kalkınma Partisi'ni 15 yıldan beri tek başına iktidar gene yapsınlar. Bütün yasaları, kanunları onlar çıkarsın diyorsanız 15 yıldan beri hiçbir engel yok. Onlar çıkartıyorlar, onlar yapıyorlar. Bizim boynumuz kıldan ince ona. Ama inşallah aldığımız kararla bu seçimlerde ülkemiz için en doğru, en hayırlı, en güzel karar olur. Hem milletimizin önü açılır hem de biz birlik ve beraberliğimizi bozmadan yolumuza devam ederiz. İnşallah sizlerin desteklerinizle, inşallah sağduyunuzla doğru karar alırız, yolumuza bu şekilde devam ederiz. Beni dinlediğiniz için, bugüne kadar evladınız olarak beni hep bağrınıza bastığınız için sizlere sonsuz teşekkürler ediyorum. Hakkınızı da helal edin. Sağ olun.